Merhabalar arkadaşlar. Bugün A yüz bir'den aldığım soğuk Nescafe deneyeceğim. Evet, şöyle üç tane bardaklar, bardaklar. Bu bardaklar neden böyle diye soracaksınız. Zaten bardak var ama ben bunları kullanmak istedim. Şimdi arkadaşlar şöyle gördüğümüz A yüz bir'de soğuk kahve diye hitap ettiğimiz kahveden yapacağız. Nasıl yapacağız? Evet, üç tane yapacağız. Şimdi ben bunların içine, şu bardakların içine frambuaz, frambuazlı neydi bu ya? Neydi ya bu ismi? Unuttum. Ay, kapağını bile açmamışım. Evet. Bundan dökeceğim. Tabii bunu dökerken sadece bardağın, ilk başta bardağın, e, kenarlarına, en sonunda da biraz içine döküyorum. Evet. Diğerlerine de dökmüştüm zaten. Frambuazlı kahve deneyeceğiz. Hiç güzel değil, siz denemeyin. Sade için. Ama ben böyle içiyorum. Ama biraz tatlandırıcı için iyi bir şey. Evet. Tat veriyor sadece. Şöyle atıyoruz. O çok sıcak değil mi ya? Şöyle açıyoruz. Ne kadardı bunların fiyatı ya? İki buçuk muydu? dört lira mıydı? Neydi? O sütlü kahveler var ya, onlar çok kilo yapıyor. Onları içmeyin. Güzel değil ya onlar. Ben o kahveler yüzünden, sütlü köpüklü kahveler yüzünden, ee, kilo aldım. Çok kilo aldım. Tüketmeyin. Karın ağrısı yapıyor. Evet. Sütümüz. Açılsana be. Açıldı. Ay. Çok sıcak. Evet. Sütümüzü döküyoruz. Birazcık daha. Tamam. Evet, şöyle kapatıyoruz. Ondan sonra bir kaşık yardımıyla bunları karıştırıp buzluğa atıyoruz. Evet.